Hazır olun. Almak istediğim ilk şey patates kızartması. Patates kızartması mı? Kötü bir seçim değil. Bu her zamankinden daha kolay yaparım. Ay, sanırım geride kaldım. Acele etmem gerekiyor. İhtiyacım olan ilk şey yağdır. Görünüşe göre onu şişeden çıkarmak o kadar da kolay değil. Önce kapağı çıkarmam gerekiyormuş. Pekala, hazır. Ocağı açıyorum. Isınmasın iyice. Patates soymak benlik değil. Kirli işlerden nefret ediyorum. Hazır çubukları alacağım. Çok daha rahat ve daha hızlı. Ne yapıyorsun Jane? Şimdi sıcak yağ yöne yayılacak. Ay ne kadar sıcak, yardım edin. Çabuk tavayı söndür. Ne yaptığına bak. Büyük anne yanlışlıkla oldu, özür dilerim. Yemek yapmadığını hep biliyordum. Benden öğrenmeye değer. Nasıl yapılması gerektiğini biliyorum. Tavaya hafifçe biraz yağ dökün ve ocağı açıyoruz. Tava ısınırken soyulmuş patatesleri çubuk halinde kesin. Harika. Bir tabak çıktı. Her şeyi bir tavaya göndeririz ve yanmaması için sürekli karıştıralım. Pekala. Kapatabiliriz. Patates kızartması hazır. Çok güzel kokuyor. Denemek isterim. Üzgünüm ama bu sana değil, Tina'ya. Ketçap ekleyeceğim. Hepsi bu. Yemek yapmak kolaymış gibi görünüyor. Ben neden başaramadım? Yanlış yerden öğreniyorsun Jane. Benden öğrenmelisin. Büyükanne geçen yüzyıldan bir şeyler pişirdi. Bense modern bir yemek yapacağım. Patateslerden fazla yağ akarken pastırmayı pişireceğim. Kızartmalı. Bak ne kadar lezzetli. Sarmalar yaptım. Güzel. Görünüşe göre benden başka herkes bir şeyler pişirmiş. Yürümez böyle. Bunu düzeltmemiz gerekiyor. Zamanım varken tabağa sarı jelibon koyacağım. Uzaktan patates gibi şeye benziyor. Ketçap yerine de çilekli sos alacağım. Bence çok daha lezzetli. Tina, her şey hazır. Ne kadar çok seçenek var. Gözlerim kamaşıyor. Sanırım bu yemekle başlayacağım. Muhteşem. Şimdi bunu deneyeceğim. Alışılmadık görünüyor. Hiç patates kızartması gibi değil. Ay, iğrenç. Pastırmayı sevmiyorum. Artık istemiyorum. Umarım son yemek beni hayal kırıklığına uğratmaz. İştah açıcı görünüyor. Aa, ne kadar tatlı. Süper. Neyi seçsem? Tamam, seçtim. Zafer birincinin. Size büyük annenin en iyi olduğunu söylemiştim. Bundan sonra ne istediğimi anladım. Waffle hazırlayın. Bununla kesinlikle başa çıkabilirim kardeşim. Bu sefer seni hayal kırıklığına uğratmayacağım. Ops, yanlışlıkla kaseye bir yumurta kabuğu düştü. Umarım kimse bunu fark etmez. Bu soruları gizlemek için daha fazla tuz ve şeker ekleyeceğim. Hayır aptal kapak. Bugün açıkça benim günüm değil. Her şey elden düşüyor. Ama vaktinden önce pes etmeyeceğim. Sadece tüm malzemeleri iyice karıştıracağım.
Kesinlikle senin yemeğini denemeye cesaret edemezdim Jane. Büyük anne sen her zamanki gibi beni çok eleştiriyorsun. Ne kadar beceriksizsin sen. Sadece hapşırdım işte, ne var ya? Hepsi bu un yüzden. Benim hatam değil. Görünüşe göre biraz abarttım. Gereksiz her şeyi temizlemem gerekiyor. Aksi takdirde taş olacak, waffle değil. Böyle çok daha iyi. Artık her şey iyi olacak. Hamuru bir waffle makinesine dökmek, sıkıca kapatmak ve biraz beklemek yeterlidir. Hadi çabuk piş. Aferin bana. Bunu göreceğiz. Eminim yemeğim daha iyi olacak. Bak ne kadar güzel bir hamurum var ve hepsi de onu tüm kalbimle yaptığım için. Beni güldürmeyin. Kalbiniz kimi ilgilendiriyor? Asıl önemli olan waffle'ların lezzetli ve sağlıklı olması. Bu son zamanlarda gerçek bir trend. Hamura kabak ekleyeceğim. Sizi temin ederim Tina hiçbir şey fark etmeyecek. Bundan sonra her şey her zamanki gibi yumurta ve un. Waffle'larım gerçekten sulu olacak. Bu saçmalık da ne? Waffle'lara sebze kim ekler? Kabul edin, lezzetli yemeklerden hiçbir şey anlamıyorsunuz. Sizin yerinizde olsam deneyimlerimi kabul etmenin bir yolu olduğuna sevinirdim. Pekala, hamur zaten waffle makinesinde, biraz bekleyelim. Waffle'larım hazır. İyi iş çıkardım. Kendimle gurur duyuyorum. Tazecik çilekleri ekleyeceğim. Parlak ve müthiş olacak. Tina kesinlikle sevecek. Neyi sevdiğini çok iyi biliyorum. Meyveleri yüzeye eşit bir şekilde koyacağım. İşte böyle ve şimdi gizli madde krem şanti. Böyle bir tatlıyla kimse dayanamaz. Neredeyse unutuyordum. Çikolata şurubuna ihtiyacım var. Yemeğimi mükemmel bir şekilde tamamlayacak. Süslemek için biraz daha meyve. Muhteşem. Ay sıcak. O kadar acele ettim ki parmaklarımı hafifçe yaktım. Waffle'larım da hazır. Onlara akçaağaç şurubu dökmeye karar verdim. Tatlı ve çok kokulu. Son bitirsem de bunun hiçbir anlamı yok. Birincilik kesinlikle benim olacak. Hazır. Yine çok fazla yiyecek var. Bu meydan okumayı çok seviyorum. Beni en çok çeken şey çırpılmış kremalı waffle'dır. Bir saniye, bu da ne böyle? Orada yumurta kabuğu var. Üzgünüm ama bunu deneyemeyeceğim. İkinci waffle biraz garip görünüyor. Eminim içinde sebzeler vardır. Onlardan nefret ediyorum. Son bir seçenek kaldı. Çok ev yapımı gibi görünüyor. Aa, tadı beni hayal kırıklığına uğratmadı. Harika. Bu benim waffle'ım. Ben kazandım. Büyük anne uyuma. Jane haklı. Devam etmemiz gerekiyor. İçecek hazırlamak yemekten çok daha kolay ve şimdi bunu kanıtlayacağım. Bana bir bardak verir misin Emma? Tamam, siz alın. Ben başka bir tane alacağım.
Masayı kıracaksın Jane. Üzgünüm büyükanne, buzu çıkarmam gerekiyordu. Soğuk kahve yapıyorum. Bardağı süsleyerek başlayacağım. Şimdi buz parçalarını dibine atacağım. Harika, İlk adımlar atıldı. Demlenmiş kahveyi alıp bardağa döküyorum. İyi görünüyor ama bu daha bitmedi. Şimdi çikolata tadında tatlı bir kokteyl ekleyeceğim. Ama bundan önce bir makineyle iyice çarpılmış gerekiyor. Vay be, şuna bakın, harika bir köpük yaptım. Yine tüm masayı kirlettin. Dürüst olmak gerekirse biraz yorgunum. Bu yüzden sade hazır kahvemi alacağım. Pişirmek istemiyorsan bana her zaman yardım ediyor. Yaycım, çaydanlık yeni ısındı, harika. İyice karıştırıyorum ve tamamdır, muhteşem. Çok güzel kokuyor. Tina kremayı çok sevdiğini hatırladım. Öyleyse onları tekrar kullanacağım. Süper, bence soğuk kahve kokteylime harika bir katkı. Onu tatlılarla süsleyeceğim. Aferin sana Jane. Ciddi bir rekabetim var. İyice çalışmalıyım. Gerçek kahve çekirdeklerinden bir içki hazırlayacağım. Bunun için onları iyice ezeceğim. Hazır. Şimdi Fransız basınına dökmem gerekiyor. Döküyoruz, süper. Kaynar su döküyorum ve biraz demlemeye bırakıyorum. En önemlisi kremsi bir köpük. Ben de sadece lezzetli değil, aynı zamanda çok güzel olacak. Önce onu iyice çırpmam gerekiyor. Daha büyük bir şeye ihtiyacım var. Pişmiş kahveyi döküyorum. Hiçbir şey kirletmemek için eldiven giyiyorum. Kahveyi hafifçe çalkalayıp üstüne kremsi bir köpük döküyorum. Bak ne kadar güzel, inanılmaz. Oh, bu ne ya? Tüm çiçekler çok farklı. Harika. Vay be, bu çok güzel görünüyor. İçinde bir sürü şeker var. Önce ben denemek istiyorum. Hoşuma gitti. Üstünde çıtır çıtır bir kurabiye var. Ne güzel. Bu hazır kahve mi? Tamam, öyle olsun. Gerçekten iğrençmiş. Yutamıyorum bile. Son içkimiz kaldı. Vay canına, biri benim için bir kalp çizdi. Bu çok tatlı. Tadı güzel bu arada. Ama ilk içki beni fethetti. Anne. Kremalı donat istiyorum. Sorun değil. Büyük anne sana her şeyi hazırlayacak. Evet, zor değil. Vay canına, büyük anne hamuru ne zaman yoğurdun? Bense sadece hamuru yoğurmakla kalmadı. Aynı zamanda lezzetli pembe donatlarda kızartmaya hazırım. Onları hamurdan kesmek için özel bir kalıbım var. Kızartma için biraz daha yağ alacağım. Böylece donat içeride sulu ve aynı zamanda çıtır çıtır olacak. Acaba ben de aynısını yapabilir miyim? Burada zor ne var ki? Kalıbı alıp hamurdan kesmem gerekiyor. İşte böyle, al. Canım tatlım, dikkatli ol. Büyük anneni korkutuyorsun.
Bundan sonra biraz yağ almalıyım. Daha fazla yağ döküysem ocağı da açalım. Harika donatlarım olacak. İşte başlıyoruz. Aa, neler oluyor? Kurtarın, yardım edin. Ay, çok fazla duman var. <laughs> Ah, mutfak çocuklar için bir yer değil. Neredeyse 12 yaşındayım ve bu durumla başa çıkabilirim. Al, al şunu. Ah, evet, ocağı kapatmam gerekiyor. Geçti sanırım. Ama şimdi donatlarım neye benziyor? Bu hiç iyi değil. Onları atmam gerekecek. Evet Jane, büyük anneni çok korkuttun. Bunun nesi zor anlamıyorum. Her şey hazır zaten. Donatlar lezzetli kızarmış. Dolgu olarak çilek sosunu ekleyeceğim. Şimdi donatı krema içine daldırmamız gerekiyor. Biraz süsleyelim ve işte bu servis için hazır. Evet, iyi iş çıkardın. Büyük anne bu kadar güzel yapamayacak. Ama büyük annenin tadı güzel olmayacağını kim söyledi? Üzerine pudra şekeri ekleyelim. Basit ve lezzetli. Peki ben ne yapacağım? Bu peynirden başka yiyecek kalmadı. Sanırım aklıma harika bir şey geldi. Peynir hamur kadar akıyor. Bu yüzden ondan peynirli donat yapacağım. Ve onlara bir parça cips ekleyeceğim. Al bakalım cips. Aa, neler oluyor? Deprem mi? Hayır, torununuz yapıyor. Sakin ol. Bebek Gloria'ya yemek yapıyorum. Pekala, işte benim pasta süsü hazır. İçine donat atabilirim. Harika gidiyor. Ama eksik olan bir şey var. Aa, biliyorum. Donat daha lezzetli olması için iyice kızartmamız gerekiyor. Ve bu şekilde ocakta, tavada değil. Çünkü bu daha eğlenceli. Ah Jane, ne kadar korkuttun bizi. Peki ilk turda hangi yemek kazanacak? Belki büyükannenin ev yapımı donatlar yoksa şefin kremalı donatları mı? Belki de Jane'in ablasının peynirli bir yemeği. Vay canına, seçemiyorum. Vay be, ne güzel pembe donatlar. Ve çok lezzetli, en sevdiğim çilek dolgusu var. Bunlar sade görünüyor. Ve tadı da öyle. Etkilenmedim. Vay canına, ne ilginç bir donat. Bunu denemeliyiz. Bu peynir ağzında uzanıyor ve eriyor. Çok lezzetli. Ama hangisini seçmeliyim? Hadi düşün. Tamam, karar verildi. Çilekli donatlar kazanıyor. Şef Emma hizmetinizdedir. Şimdi salata yemek istiyorum.
Ne salatası? Bu Sezar, en ünlü salata. Kesmeyi biliyorum. Şimdi her şeyi küçük parçalara ayıracağım. Ah canım, böyle davranmayı kes. Genç bayan, mutfakta çok dikkatli olmanız gerekiyor. Sebzeler dikkatlice kesilmeli ve bir tabağa güzelce yerleştirilmeli. Ve tavuk, yumuşacık bir tavuğu kesmelisin ve sebzelere eklemelisin. Güzellik. Ben öyle demezdim. Şimdi size güzel bir salata servisinin ne olduğunu göstereceğim. Bunun için karıştırıcıya bir sürü yeşillik göndereceğim. Sonra ona biraz su ekleyeceğim. Bu bir çeşit yeşil yulaf lapası. Bu yulaf lapası değil Jane ve yüksek mutfak. Elde edilen karışım jöleyi elde etmek için çabucak soğutulmalıdır. Ve tabağa koyalım. Vay canına, bu çok iyi. Evet, izin verir misiniz? Ama şimdi yemeğe sebze ekleyebilirsiniz ve tavuğu da kesin. Ama hepsi bu kadar değil. Küçük bir şişe yağ. Çünkü güzellik ayrıntılarda yatıyor. Yemeğimi kim mahvediyor anlamadım. Yemeği peynirle bozamazsın. Öyle değil mi Jane? Evet büyük anne. Peki ya ben ne yapacağım? Sebzeleri kesmedim ki. Jane yine uslu durmuyorsun. Ah korkunç. Kalıntılara benziyor. Bu yemek kesinlikle kazanamaz. Bir şeyler düşünmeliyim. Şimdi sana böyle bir salata yapacağım ki Gloria. Hey, hiçbir şey kesmeye gerek yok. Küçük parçalara ayırmak yeterlidir. Jöle gözlerinde ve marshmallow da ekleyelim. Ve daha fazla marmelat eklemek istiyorum ve bitti. Ah, katılımcıların ne kadar güzel ve lezzetli yemekleri var. Ama Gloria onları sevecek mi? Şimdi öğrenelim. Ve bununla başlayacağım. Vay canına, yeşil jöle şey. Komik. Onu deneyeceğim. Ay, hayır, bu salataya dislike koyuyorum. Ve bu salata oldukça sade görünüyor. Özel bir şey yok. Sevmedim. Vay canına, ne kadar havalı bu jelibon jöle sakız salatası. Ne lezzetli bir kombinasyon, çok sevdim. Onu kazanan olarak seçiyorum, evet. Yaşasın, biliyordum zaten, çak bakalım. Gloria uzatma. Yumurta yemek istiyorum. Bundan kolay bir şey yok. Büyük annen halleder. Ablam bile halleder. Yağ dökün ve tavayı ısıtın. Büyük anne bana da ver. Bir şey akmıyor ya. Neden bu kadar az yağ döküldü? Şişeyi daha sert sallayacağım. Aa, sanırım onu kırdım. Ay. Jane ne yapıyorsun kız? Neyse büyük anne yemek yapabilir artık. İki yumurtayı böyle kıralım. Ben de kıracağım.
Aa, nasıl oldu böyle ya? Of, çok özensizim. Hayır, kimse yumurtaları böyle pişirmiyor artık. İşte ben bunu yapacağım. Önce kremayı ısıtacağım. Onlara portakal kabuğu rendesi ve gizli bir madde ekleyeceğim. Onun yardımıyla yemek en iyi restoranlarda olduğu gibi olacak. Ve şimdi şeftalileri doğrayacağım ve onlara bu özel molekül mutfak maddesini de ekleyeceğim. Şimdi mutfak sihiri yapma zamanı ve moleküler yumurtaları kızartmak. Vay canına, bunu YouTube'da görmüştüm. Jane, dikkat et. Aa, yumurtam, her şey yanıyor. Tamam, şimdi kesinlikle kaybedeceğim. Evet ama küçük Lore yine de aç kalmayacak. Büyük annenin yumurtaları çok lezzetli görünüyor. Evet Jane, bu turda hiç şansın yok. Küçük Loria'nın moleküler mutfağı hoşuna gidecek mi? Şimdi öğreneceğiz. Hangisinden başlasam? Bunu denemek istiyorum. Evet, fena değil. Bu da ne böyle? Bunun tadına bakmayacağım. Ne kadar sıra dışı bir yumurta. Vay canına. O çok tatlı. Ay be, çok lezzetli. Hoşuma gitti. Onu seçiyorum. Yes, ben de öyle biliyordum. Büyük anne, başlıyoruz. Sandviç yemek istiyorum. Tamam canım. Yaparız. Bu turu kazanamazsın. Sandviç basitti. Ben her zaman Nutella ile tost yerim ama bu sefer daha lezzetli bir şey yapacağım. Daha fazla dolgu ekleyeceğim. En sevdiğim marshmallow, çilekli çikolata ve tatlı ekşi jelibon diller. Ah, ne kadar lezzetli oluyor. Ama sanırım bu sandviç başka bir şeye ihtiyacı var. Ah evet, tatlı şel ve ekşi patlayan şekerler. Ne kadar harika bir fikir. İlginçmiş ama bence geleneksel tarife sadık kalmanın daha iyi olduğunu düşünüyorum. Hardal, jambon, peynir, marul, her şeyi bir yere koyduk ve şimdi sandviçleri iki taraftan da kızartabiliriz. Hayır büyük anne, önce ekmek kızartılmalı ve ancak ondan sonra diğer şeyler sonuçta sıcak olması gerekmiyor. Ve en önemli şey salyangozlar. Ne? Salyangoz mu? Ne pis kokuyor. Ay ne koku ama. Paris işte böyle kokuyor. Ve şimdi tabağa onları koyabilirim. Aa, berbat kokuyor. Müthiş. Ve şimdi biraz da peynir ekleyeceğim. Aa, hayır, kötü oldum. Bu mutfak şaheseri inanılmaz, kendimi açtım. Benim de güzel bir sandviçim olacak. Aa, çikolata erimiş. Ne yapacağım? Ama biliyorum.
Bir dolu buzda kase almalıyım ve oraya çikolatayla böyle resim yaparım. Ve sonra onu alıyorum çünkü o donmuş oluyor. Bunu TikTok'ta görmüştüm. Aferin kızım, pekala her şey hazır. Çok farklı katılımcılar ve çok farklı sandviçler. Gloria ne seçecek şimdi öğreneceğiz. Vay be, ne tatlı bir kalp. Bakalım. Ey, bu salyangoz mu? Ne berbat bir şey. Bunu kim düşündü ya? Aa, bu sandviç çok güzel, çok tatlı. Ne kadar lezzetli, tatlı sandviç severim. Bu sandviç sıradan görünüyor. Aa, ne kadar lezzetli. Hepsinden daha iyi. Onu kazanan olarak seçiyorum. Evet, büyük anne kazandı. Geldi. Bebek zaten ne yemek istediğini buldu ve şimdi katılımcılara gösterecek. Biberli pizza istiyorum. Sorun değil. Büyük anne her şeyi yapacak. Vay canına, pizza severim. Hemen bir dilim hazırlayacağım. Hamuru ince ince açacağım. Şöyle sonra hamur bıçağını alıp sektörlere gezeceğim. Ve şimdi... Ey, o nerede o? İşte buldum salça. Parçayı ince bir tabak haline yayacağım. Peyniri büyük bir rende üzerine yendireleyeceğim. Biberli dilimleri ve koyacağım. Sucuklara bayılır benim torunum. Ve pizza hazır. Şimdi fırına gönderebiliriz. Bak ne yapıyor?
What?
Şef Jane hamuru ustaca ile alıyor. Ay uçup gitti.
Oh no!
Ay torunum üzülme. Büyük anneden al. Teşekkürler büyük anne. Şimdi neyle başlasam? Ah, buldum. Tatlı pizzam olacak. Domates salçası yerine marshmallow süreceğim. Ve yeterli değil. Aha, biliyorum, Skittles şekerlerini alıp onları sırayla dizeceğim. Gökkuşağı pizzası oluyor. Tatlı ve güzel kız kardeşim kesinlikle buna bayılacak. Bakın ve öğrenin. En pahalı restoranlarda olduğu gibi en iyi pizzayı yapacağım. Vay canına. İşte bu. Şimdi hamuru açıyorum. Sanki sade bir pizza pişiriyormuşum gibi. Ve domates salçasıyla yağlıyorum, sürüyorum ve tabii ki biraz peynir ekleyeceğim. Ve şimdi karidesler ve midyeler. Pizzayı biraz domateslerle süsleyeceğim. Ve hazır. Bravo, bravo. Teşekkürler. Ve şimdi pizzanın hazır olmasını beklemek kaldı. Ve biz beklerken bu videoyu beğenebilirsin ve kanala abone olabilirsin. Kokuyu şimdiden alıyorum. Yakında bunu göreceğiz. Her şey hazır. Siyah deniz ürünlü pizza hazır. Büyük annenin yemeği de hazır. Oops.
Vay canına, kaç tane farklı pizza var? Bu bir şey. Iy, içinde ne var? Deniz ürünlerini sevmiyorum be. Çok sıra dışı bir pizza. Onu deneyeceğim. Aa, çok tatlı. Sevdim şunu. <gasps> Sonunda sucuklara ulaştım. Çok güzel kokuyor. Aa, tadı harika. Bunu seçiyorum. Büyük anne, pizzanı çok sevdim. Evet, ben biliyordum kazanacağımı. Peki şimdi ne olacak? Şimdi hamburger istiyorum. Hamburger mi? <laughs> Karmaşık bir şey yok. Evet, kolayca yapacağım. Yaşasın, burger kolay görünüyor. Sıradan bir burger yapmak için bunların her şeyi gerekiyor mu? Bu ne böyle, çiğ kıyma mı? İğrenç. Bir şeyler düşünmeliyiz. Tarifime göre hamburger yapacağım. Ve tabii ki bunun için çöreğe ihtiyacım olacak. Ve şimdi onları bir şeyler sürmemiz gerekiyor. Ah tabii ya, Nutella alacağım. Tatlı bir burger yapacağım. Hazır. Şimdi marshmallow'yu alacağım. Ne kadar harika bir fikrim var. Hayır. Bu korkunç. İyi bir burger için çörekleri kızartmanız gerekiyor. Ve şimdi kıymayı alıyoruz. Güzelce böyle pirzola yapıyoruz. Kızartıyoruz. Ve çok güzel bir çıtır çıtır kabuğu olacak. Çok güzel bir koku. Üstüne bir parça peynir koyalım. Ay, bu ne? Marshmallow'yu kızartmam gerekiyor. Böyle daha lezzetli olacak. Ve şimdi yaptım ama bu benim tam tarifim değil. İkinci çöreğe tatlı ve ekşi şekerler koyacağım. Onları böyle güzelce katlayacağım ve şimdi bir hamburger yapacağım. Bu ne? Bunu yemek imkansızdır. Benim pirzolam neredeyse hazır. Köfteleri de yaptık. Ayrı olarak pastırma da ekliyoruz. Her şey hazır ve şimdi pirzola, peynir, salatalık, domates, marul ve birkaç daha voila. Burger kulesi. Düşüneceksin ya, büyük anne de böyle bir şey yapabilir. Aa tatlım, ne yapıyorsun? Kızartmaya devam ediyorum büyük anne. Bu kadar yeter tatlım. Harika bir burgerim var. Tamamdır, hazır. Şefin çok katlı burgeri hazır. Pekala, nereden başlasam? Vay be, ne büyük bir burger. Ama sadece onu nasıl yiyebilirim? Kemirmeye çalışacağım. Aa, çok sulu ve çok lezzetli. Bu burger de büyük ama ısırmak çok daha kolay. Tadı en sıradan burger gibi.
Bu hamburger çok güzel. Evet, bu ne kadar sıra dışı bir tatlı burger. İnanılmaz derecede lezzetli. Bunu daha önce hiç görmemiştim. Bu harika. Ama hangisini seçmeliyim? Çok zor. Tamam, şunu seçiyorum. Evet, kazanacağımı biliyordum. Sevgili üyeler, rahatlamaya değmez bebeğe dikkat edin. Kurabiye istiyorum. Sorun değil. Tamam torunum. Kurabiye yaşasın. Hamurdan kurabiye yapabilirim. Şimdi onu iyice açacağım. Ay Jane, ne yapıyorsun? Jane, iyi kızlar böyle davranmıyorlar. Dikkatlice onu açmalıyız. İşte böyle. Oklavayı alıp böyle yuvarlıyorsun. Ve şimdi fırına tepsisinde koyabilirsin. Bu çok sıkıcı. Bende farklı kalıplar var. Vay canına. Ama bende o kadar havalı kurabiye olmayacak. Peki ne yapacağım? Biliyorum. Bunun içinden keseceğim ve ona sevdiğim M&M's toplarını ekleyeceğim. İşte böyle. Biraz dolduracağım ve fırına koyacağım. Ve büyük annenin her şeyi hazır. Ne kadar pembe ve kokulu bir kurabiye çıktı. Ne var ya? Benim de her şeyim hazır. Çıkarabiliriz. Vay canına, ne yapıyorlar onlar? Tatlı yapıştırıcı alıp ve onların duvarlarını, çatısını ve temelini yapıştıracağım. Vay canına, kurabiyeden ev. Sonra boruyu çatıya koyacağım ve evin etrafından evin kendisi de renkli haplarla süsleyeceğim. İşte böyle yaptığım güzel kurabiye evi. Ve bir şeyler eksik. Kar büyüsü. Üzerine biraz pudra şekeri ekleyeceğim. Sanki evin üzerine kar yağmış gibi. Jane, her şey yanıyor. Hayır, yandı her şey, kurabiyelerim. Of ya, yanmış, simsiyah. Ne yapacağım şimdi? Ya çikolata olduğunu düşünsün. Ya torunum, benimkisini denesene. Bak nasıl güzel bir ev yaptım. Vay canına. Bu da ne böyle? Bu yanmış ama. Bu ev çok güzel, çok sevdim. <gasps> Nasıl da güzel tadı var, müthiş. Çok tatlı ve hatta en sevdiğim jölelerle. Evim, sana geri döneceğim. Aa, bu kurabiyelere bakın, çok güzel kokuyorlar. Bir deneyelim. Sade bir kurabiye. Evi kazanan olarak seçiyorum. Aha, ne olamaz. Yaşasın, böyle biliyordum zaten.
Büyük anne uyan. Gloria icat etti. Ben nuggets istiyorum. Sorun değil. Tamam torunum. Nuggets yaşasın. Kızartma için biraz daha tereyağı alacağım. Daha fazla yağmı hallederim. Aa, şişe açıldı. Sen dikkatli ol, tüm mutfağı yağla bulaştırma. Şimdi tavuk filesini alıyorum ve ince dilimlere kesiyorum. Masaya koyuyorum ve şimdi pırıl pırıl olacak. Şimdi yumurtayı da kırdık. Her şeyi karıştırdık ve şimdi her dilimi oraya atıyoruz. Ve şimdi kızartmaya başlayabiliriz. Çok iyi olacak. Birkaç dakika kızarsa çıtır çıtır olacak. Ne kadar yağ var, berbat. Nuggetlere yapışmamış bir tavada yağ eklemeden pişireceğim. Ve şimdi bakın, nuggetlere altın folyoya saracağım. Vay canına. Neden bu? Ateşli bir gösteri yapmak için işte böyle. Aa, buldum. Ben de bir şeyler yapacağım. Ama şimdi ben nugget yapamıyorum. Evde buzdolabımızda bir paket hazır nugget olması çok iyi bir şey. Onlardan lollipop yapacağım. Bir çubuğun üzerine yapacağım ve peynire saracağım. İşte böyle. İşte al bakalım, al bakalım. Ve şimdi onların içinde daldırıyorum ve kızartıyorum. Hazır. Her şey hazır. Deneyebilirsiniz. Ateşli tavuk. Büyük annen senin için çok lezzetli ev yapımı nugget yaptı. Kız kardeşin senin için lollipop yaptı. Vay canına, onları söndürmemiz gerekecek. Ne koku ama. Bu sıradan bir tavuk. Biraz kuru olmuş. Beğenmedim.
Oh.
Vay canına, bu ne böyle? Bir parça deneyeceğim. İşte bu çok lezzetli. Çok sevdim. Bu nuggetler pek güzel değil. Hayır, sevmedim. Çok fazla yağ var. Bunları seçiyorum. Onlar çok lezzetli. Oley, yaşasın, ben de kazandım. Teşekkürler kardeşim.